Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Türkan ve Somer Mine'yi hapse gönderdikten sonra birbirlerinin yaralarını sarmaya başlayacaklar. Yarınlar için ikili mutlu ve umutlu olacaktır. Fakat Türkan bir daha anne olamayacağı gerçeğini öğrenene kadar her şey güzel ilerlerken Türkan artık annelik duygusunu tadamayacağı için büyük bir yıkım yaşayacak. Ancak Somer, Türkan'ın bu durumunu atlatması için manevi destek verip elinden geleni yapacaktır. Türkan Somer'in de ilgisi ve desteğiyle durumu kabullenip yavaş yavaş kendisini toparlamaya başlayacak. Bir yandan Somer'in bebeğinin bakımını üstlenmişken bir yandan da çalışma hayatına atılmaya hazırlanacak. Türkan'ın kurduğu şirketin ortağının kimliği ise Rüçhan ve Özer'i geri dönüşü olmayan bir yola sokacaktır. Öte yandan Türkan tarafından alt edilmeyi hazmedemeyen Mine rahat durmayacak. Somer ve Türkan arasında yeni bir krize neden olacaktır. Dizimizde sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.